Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayelere geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba abla, ben Rabia. Gaziantep'ten yazıyorum. Kanalınızı iki aydır takip ediyorum. Sizi ve sizin gibi hikaye paylaşan kanalları sürekli dinliyorum. Annem ve babam çalışıyor. Ben de onlar gelene kadar birçok hikaye dinliyorum. Arada aklıma takılanlar oluyor, araştırıyorum. Tüm günüm böyle geçiyor. Sürekli cinleri düşünüyorum, sürekli araştırıyorum, bilgi ediniyorum ve merak ediyorum. Acaba onlar da beni düşünüyor mu? Hakkımda konuşuyorlar mı? Düşünmeden edemiyorum. Cinlerle kafayı bozmuş durumdayım. Açıkçası onları seviyorum diyebilirim. Onlara olan merakım da şöyle başladı. Bir gün köye halamlara gitmiştik. Çok küçüktüm daha. Köy evlerini bilirsiniz. Yani bizim köy öyleydi. Ayrı odalarda değil, erkekler bir yerde, kadınlar bir yerde kalırdı. Odanın bir ucundan bir ucuna minderler serer, birbirimize sarılır uyurduk. Ben deli uyuduğum için minderlerden uzaklaşmışım. Gözlerimi açtım, uykuyla uyanıklık arasındaydım. Sağımda iki, solumda iki kişi bana bakıyor. Bana bu köyden git, bu köyden defol, bir daha gelme diyorlardı. Gözlerim kapanıp kapanıp açılıyordu. Zar zor görüyordum. Şöyle tarif edeyim. Suratları yamuk yumuk. Birkaç tel saçları var. Tenlerinin rengi insanlar gibi, bir fark yok. Ama çıplaklar. Sonra birden sıçradım. Hiç kimse yoktu. Korktum. Annemin yanına geçip yorganın altına girdim. Ama uyuyamadım. Sonra ayak sesleri gelmeye başladı. Yanımda kardeşim vardı. Kardeşimin başına oturdu. Saçma sapan şeyler söylemeye başladı. Ben annemi dürtmeye başladım ama uyanmadı. Uyumuşum sonra. Sabah kalktığımda kuzenlerime anneme anlattım. Kuzenim güldü. O bendim ya filan dedi. Kuzenimin adı Rukiye, tuhaf bir kızdır. Akli dengesi çok da iyi değil. Garip bir kız. Ben de inandım onun olduğuna. Aradan biraz zaman geçti. Ben buna tekrar sordum. Bak şakası yok. O sen miydin dedim. Hayır dedi. Ben niye öyle bir şey yapayım ki dedi. Uykumdan kalkıp niye gelip saçma şeyler söyleyeyim? Kafayı mı yedim dedi.
Tamam dedim. Neyse ben bunu amcamın kızlarına anlattım. Onlar da bana cinlerden bahsettiler. O zaman sekiz ya da dokuz yaşlarındaydım. Anlatmaya başladılar. Ne biliyorlarsa da anlattılar. Birkaç tane de onlarla ilgili hikaye duydum. Kadının biri bir yere sıcak su döküyor. Cinler musallat oluyor. Kadın deliriyor. Kadına görünüyorlar. İsmi Deli Döne olarak kalıyor. Bir şeyler daha anlattılar ama hatırlamıyorum. Kız Rabia, sana da görünmüş olmasınlar dediler. Onlar benden birkaç yaş büyüktü. Yerimi yadırgamışımdır filan diye geçiştirdim. Cinleri kafama taktım. Babaanneme sordum. O da anlattı. Onların şerli olduğunu, şeytana hizmet ettiklerini, çok kötü olduklarını, insanları da sevmediklerini söyledi. Biraz korktum. Sonra on üç yaşıma geldiğimde bizim yan sokağa birileri taşındı. Arada bir çığlık sesleri geliyormuş. Sonradan öğrendik. Adam cin musallatına uğrayan insanları kurtarıyormuş. Rukiye hocasıymış. Benden bir yaş küçük kızı vardı. İsmi Medine. Onunla arkadaş oldum. Babasını sormaya başladım. Korkmuyor musun dedim. Hayır, alıştık dedi. Biraz anlatsana dedim. Babam cin musallatına uğrayan kişileri önce okuyor. Sonra o cinlerle konuşuyor ve farklı yollarla cini gönderiyor dedi. Anlatır mısın biraz? Nasıl gönderiyor dedim. Anlatayım dedi. Babam cinlerle konuşuyor. Neden geldiğini soruyor. Sonra bunu öğreniyor. Ya aşık olmuş oluyorlar ya da büyüyle geliyorlar. Ya da insanlar cinlere bilmeden zarar veriyor. Sonra babam içindeki cine Müslüman olmasını teklif ediyor. Kabul etmezse gitmesini söylüyor. Cin inatçıysa işkence ediyor. Bir şekilde cini gönderiyor dedi. Hastaları yedi gün boyunca sirkeli suyla yıkıyormuş. Sonra cinler sirke kokusunu hiç sevmezmiş. Benim merakım daha da arttı. Yaşam tarzlarını, yemelerini, içmelerini, neyden hoşlanıp hoşlanmadıklarını, insanları neden sevmediklerini, her şeyi araştırmaya başladım. İnternetten bayağı bir baktım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama çok fazla bilgi edindim. Onları not tuttuğum bir defterim bile var. En tehlikeli cin kabilelerini, ne yediklerini, alemlerini, her şeyini biliyorum. Meğer onlar da bizim gibi evleniyor, çocukları oluyormuş. İnsanlara göre çok daha uzun yaşarlarmış. Onların da insanlar gibi iyisi, kötüsü, Müslümanı, kafiri, Yahudisi varmış. Biz dört kardeşiz. Bir gün ortanca kardeşim Berat bayılmış. Annemde de bir haller vardı zaten. Aile dostumuz gibi olan bir komşumuz vardı, Hatice abla ve kocası Kadir abi.
Bizim karşımızdaki hocayı çağıralım filan demişler. Ben de onları çağırdım. Geldiler. Benimle kardeşlerimi yatırdılar. Hocayla annem benim üzerime çarşaf örttü. Bir şeyler okudular. Annem yanımda titremeye başladı. O sırada Berat Kadir abinin elini tutuyormuş. Öyle bir sıkmış ki adamın eli kıpkırmızı olmuş. Sonra biz kalktık, annemle kardeşimi okumaya başladı hoca. İçeride neler olup bitti bilmiyorum. Ben odamdaydım. Karnım ağrıyordu. Hoca anneme sirkeyle banyo yapmasını söylemiş. Biraz zaman geçti aradan. Teyzem bize geldi. Anneme bir şeyler anlatmış. Annem de hocayı önerdi. Tamam abla gelsin demiş. Bizi bir odaya kapattılar ama ben duramadım, içeri gittim. İzledim. Yine çarşaf vardı. Hoca teyzemin başında okuyor, annem ve hocanın karısı da izliyordu. Biraz okuduktan sonra teyzem duramadı. Koltuğa oturttular. Teyzem koltuklardan sıkı sıkı tutuyordu. Sonra hoca gitti. Teyzem bir daha istemedi hocanın gelmesini. Annem ne olduğunu sordu. Abla okurken üzerimdeydi dedi. Hoca elini atsa hissedecekti. Koltuğa oturduğumda da vesvese verdiler. Hocaya sarılmamak için zor tuttum kendimi. İstemiyorum ben. Varsa da kalsınlar dedi. Aradan zaman geçti. Teyzem yine bize gelmişti. Anneme anlatıyordu. Kapıdan bakıyorlarmış. Teyzem bakınca hemen çekiliyorlarmış. Teyzem uyurken başında dikiliyorlarmış. Korkmuyor musun teyze dedim. Yo dedi. Arkamı dönüp yatıyorum. Niye korkayım ki? Ben heyecanlı bir şekilde neye benziyorlar teyze dedim. Teyzem tam anlatıyordu. Annem kaş göz işareti yaptı. Teyzem de bir şeyler uydurup geçiştirdi. Annem ne kadar gidelim dese de teyzem bir daha okunmak istemedi. Neyse aradan zaman geçti. Babam yine hoca çağıracağım dedi. Niye ki baba dedim. Annenin hareketleri canımı sıkıyor dedi. Meğer ben gelmeden önce babam odada namaz kılıyormuş. Annem de koltukta uzanıyormuş. Babam selam verince babama kalk git başka yerde kıl demiş. Anneme sordum ben de niye öyle dedin anne dedim. Ayakta bana bakıyor, rükûya gidiyor. Bana bakıp secdeye gidiyor. Bana bakıyordu hep dedi. Tabii annem böyle görüyordu. Neyse hoca geldi. Annem, babam ve hoca başka odaya geçtiler. Çocuklar ve hocanın karısı içerideydi. Ben yine durmadan kapının altından bakmaya başladım. Sesler geliyordu. Önce hoca bir şeyler okudu. Sonra dile gel, konuş benimle dedi. İçeriden bir ses geldi. Ses ne anneme, ne babama, ne de hocaya aitti. Çok garip bir sesti. Hoca konuştu. Adın ne dedi. Alex dedi. Kaç yaşındasın dedi. dört yüz dedi. Neden geldiğini sordu.
Oysa aşık olduğunu söyledi. Gel Müslüman ol, bu kadını da rahat bırak dedi. İlk başta istemedi, sonra kabul etti. İsminin İlyas olmasını istedi. Ve biraz aradan sonra çıktılar. Annem bana sonradan anlattı. Meğer kadın çok şey yaşamış. Önce anlatmadı, ben ısrar ettim. Göründüler bana dedi. Ben bir heyecanla nasıldılar anne dedim. Pis kokuyorlardı. İnsanı korkutmak için şekilden şekile giriyorlar. Kafayı yedirtiyorlar. Böyle şeyler anlattı. Güldüm ben de. Ben bunları zaten biliyorum. Farklı bir şey anlatsaydın diye bekliyorum dedim. Dalga geçtim. Bu olaylardan sonra annem birkaç şey daha yaşadı. Mesela bir gün koltukta uzanırken birden sıçradı. Birisi zıpladı koltuğun üstünde dedi. Başka bir gün ben müzik dinliyordum. Babamla kardeşlerim de televizyon izliyorlardı. Baktım herkes ayaklanıyor. Kulaklığı çıkardım. Annem çığlık atmış. Yanına gittik. Omzunu gösterdi. Tırnak izi vardı. Ama izler tersti. Annem her rüyasında kim onun hakkında konuştuysa görürdü. Ne olsa haberi olurdu. Bir defasında cüzdanından elli T L almıştım. Sabah uyandığında sen aldın biliyorum dedi. Nasıl yaptın, nasıl bildin anne dedim. Zamanı gelince öğrenirsin dedi. Gizemli bir havası var. Bütün baba tarafıyla küs. Annemin arkasından neler dedilerse hepsini biliyor. Ben şaşırıyordum tabii. Rüyasında gördüğünü sonradan öğrendim. Yoksa sen asr-ı gayb duası filan mı okuyorsun dedim. Yok dedi. Kendiliğinden görüyorum. Benim hakkımda da ne derlerse görüyormuş. Ben de çok meraklıyım. Oldum olası gayb dualarını okurum. Çok şey denedim ama hiçbir şey göremedim. Tüm sülaleyi tek tek sordum. Bu ne diyor hakkımda, şu ne diyor diye. O da söyledi. Neyse biraz da size rüyalarımdan bahsedeyim. Dediğim gibi iki aydır bu tarz hikayeler dinliyorum ve araştırmalarım çok daha arttı. Hüddam olmayı bile düşünüyorum. Kur'an kursu geçmişim var. Hafız olmayı çok istedim ama kısmet olmadı. Nasıl hüddam olunur gibi araştırmalar da yaptım. Ama el almadan maalesef olmuyor. Tanıdığım hüddam da hiç yok. Her neyse bir gün rüyamda aksakallı bir dede gördüm. Başında takke, uzun beyaz elbise giymiş, göbekli, orta boylarda. Eline tesbihini almış odanın içinde geziniyor ve bana bakıyor. Sonra konuşmaya başladı, tam hatırlamıyorum. Ama eski Kur'an kursu hayatımı anlattı. Duygulandım. Sonra o dede gitti ve onun yerine yüzü full makyajlı, estetikli, açık saçık giyinmiş bir kadın geldi. Sen kimsin dedim. Ben sana zarar vermem dedi. Sen insan değilsin dedim. Besmele çektim. O anda damarları şişmeye başladı. Yüzündeki damarlar bir bir ortaya çıkıyordu. Anne diye bağırdım. O anda uyandım. Yatağımdaydım.
Görseniz elim ayağım titriyor. O kadar çok korktum ki. Kalktığımda babam uyanıktı. Ne oldu, korktun mu? Tek başına yatarsan olacağı bu dedi. Yanına kardeşini alsana diye kızdı. Zaten Ramazan'dı, annem oruç tutmazdı. O yüzden ben hazırlardım sahuru. Korka korka hazırlamaya başladım. Arkamı bir döndüm. Babam lavaboya gidiyormuş. Bastım çığlığı. Babam sinirlendi. Ne bağırıyorsun dedi. Korkmak suç mu baba dedim. Zaten babamla aramız hiç iyi değildir. Sürekli kavga ederiz. Ergenlikten midir nedir? Babamla aram gitgide bozuluyor. Neyse sahuru yaptık yattık. Sabah uyanınca rüyamı düşünmeye başladım. Ben Kur'an kursundan çıkınca okumaya başladım. Okudukça açıldım. Namazı da bıraktım. Kendime inanamıyordum. Aslında kursta ilahi açılınca ağlayıp ben nasıl bir kulum diye kızardım kendime. Rüyamı da buna bağladım. Neydim, ne oldum dedim. Zaten açılınca herkesin gözünden düşmeye başladım. Herkes şaşırıyordu. Neyse pek kafama takmadım. Sonra rüyamda sürekli namazla ilgili şeyler görmeye başladım. Bana bir mesajdı bu, anlıyordum. Günler böyle geçti. Bir gün rüyamda Kur'an kursunu gördüm. Kapının önünde bir adam bana bakıyor. Elinde de bir kitap var. Kalp gözünden filan bahsediyor. Bu rüyanı kimseye anlatma diyor. İlk defa burada anlatıyorum. Bir başka rüyamda yine bir adam. Elinde de kitap. Kur'an diye tahmin ediyorum. Yine kalp gözünden bahsediyor. Başım açık, başörtüsü filan görüyorum. Sonra bu rahmani rüyaların yerini şeytani rüyalar aldı. Çığlıklarla uyanmaya başladım. Hep rüyamda değişik suretler görüyorum. Hala da öyle. Sizi dinlemeye başladığım ilk gün pazardı. İki ay önce peş peşe dinlemeye başladım. Dinledikçe dinliyordum. Geceye kadar dinledim. Hava çok sıcak olduğu için annemle balkona geçip yattık. Birden sıçradım. Etrafta gölgeler vardı. Annemin başında da simsiyah çarşaflı, yüzü olmayan biri vardı. Anında kayboldu. En son annemin başındaki çarşaflı kayboldu. Sabah yine hikayelerinizi dinlemeye başladım. Akşama kadar dinliyordum. Biraz böyle geçti. Evde yaşayan ölü gibi gezmeye başladım. Kimseyle kesinlikle konuşmuyorum. Bu durumun da hikayelerle bir alakası yok ama şöyle anlatayım. Ben zaten ailemi seven birisi değilim. Bunun da sebepleri var. Fiziksel ve psikolojik şiddet gibi. Her neyse sizin hikayenizden birinde Nebih cininden bahsediyordu. Dinledim, kız çok mutlu olduğunu anlatıyordu. Ben de çağırmak istedim. Günlerce araştırdım. Birkaç yöntem buldum, denedim ama yok. Neden gelmediğini de biliyorum aslında. Ben gündüz çağırdım. Akşam çağırmaya cesaretim yok. Ne tepki vereceğimi bilmiyorum ve yanlış yaparım diye de korkuyorum.
Bir gün rüyamda uyanıyorum, yatağımdayım. Kapıdan ışık geliyor. Işığın önünde de kocaman bir gölge. Kardeşimi uyandırmak için ısırmaya çalışıyorum. Ağzım uyuşmuş, dürtüyorum uyanmıyor. Sonra birden omzuma bir el dokundu. Omzumu sıktı. Ben de elimi elinin üzerine koydum. Kıvranıyorum yatakta. Eli normal insan elinden çok daha büyük, kuru ve sert. Uyandığımda inliyor ve kıvranıyordum. Kardeşim de uyuyordu. Besmele çekip yattım. Yine akşama kadar hikayeler dinliyorum ve sürekli yeni şeyler öğreniyorum. Sonra cinlerle evlenen insanların hikayelerini dinlemeye başladım. Gözlerim doldu, ne kadar şanslılar dedim. Onlardan biraz korkuyorum ama alışacağıma eminim. Bana böyle geliyor. Kafayı taktım, biliyorum. O gün gelecek, onu da biliyorum. Dinlediğim hikayelerde cin kocasını anlatan kadınlar çok yakışıklı ve çok iyi olduklarını söylüyorlar. Tabii öyle iyisine rastlamak da zordur. Tabii şimdi psikolojik sorunlarım olduğunu düşünenler de olacak. Evet, var zaten. on altı yaşındayım ve sevgiye açım. Cinlerin çok güzel sevebileceklerine inanıyorum. Çok sevgisiz ve baskıcı bir ailede büyüdüm. Sürekli cinlerden olan ailemi hayal ettim. Çok şey gördüm, yaşadım, geçirdim, acılar çektim. Hep içime attım. Ne zaman ağlasam, ne zaman geleceksin, gel artık diye feryat ediyorum. Beni onun kurtaracağına inanıyorum. O kadar kaptırdım ki kendimi. Sonra size yazmaya karar verdim. Dün yazdığım hikayemde unuttuklarım vardı. Tekrar yazmaya karar verdim. Dün uyurken saat tam üç otuzda uyandım. Kendi kendime konuşuyorum. Önümden siyah gölgeler geçiyor. İçimden sürekli Marit diye geçiyorum. Hazırlan diyor. Kendimle konuştum. Eminim. Ben konuşuyorum. İçimden de bir ses cevap veriyor. Net değildi. Uykuyla uyanıklık arasındaydım. Hiç uyuyamadım. Gözlerimi kapattığımda istemsizce Marit diyorum. En sonunda kendime tokat attım. Ben zaten normalde elimde olmadan konuşuyorum. Hep içimden cinlerle ilgili şeyler söylüyorum. Susturamıyorum kendimi. Sonra Ayetel Kürsi okudum. İçimden bir ses, hikayeni tekrar yaz dedi. Ben de tekrar yazdım. Zar zor olsa da uyudum. Sabah uyanınca aklıma yazmadığım çok şey geldi. Şu an bile unutmuş olabilirim. Umarım dinlerken sıkılmamışsınızdır. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. İnşallah paylaşırsın abla. Allah'a emanet olun. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.